Yani Üstad Hazretleri bu külliyatı kendi dertlerime bir derman olarak, kendi hastalıklarıma bir reçete olarak yazdım. Kapıyı da açık bıraktım. Kim isterse beraber istifade edebilir. Kendi yaralarım için yazdım diyor yani. Bir insan nefsini ıslah etse, kendini ıslah ettiği bir dersle bu hakikati paylaşsa o insanın sözüne Cenab-ı Hak çok büyük tesir nasip eder, değil mi? Bazen senin söylediğin söz kapıdan öbür tarafa kadar geçmiyor tesirde. Ama bakıyorsun bu kitaplara dünyanın 60 dilinde, adını bilmediğimiz ülkelerde, çok farklı coğrafyalarda insanların imanına, hidayetine vesile oluyor. Nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez. Öyleyse nefsimden başlarım diyor. Nefsimize okumak çok mühim bir mesele. Kütahya'da Şerafettin Kartal abi diye çok muhterem ve mübarek, şu an çok ileri yaşlarda, çok kahraman, böyle imana, Kur'an'a ömrünü hizmetle geçirmiş bir zat var. Barla seyahatlerinde yazın gidip gelirken ziyaret ediyorduk ağabeyimizi. Diyor ki rüya gördüm, baktım ki melekler beni cehenneme doğru götürüyorlar. Koluma girmişler. O da vakıf. Ben de diyor kan ter içinde nasıl çırpınıyorum, bırakın beni. Ne olursun götürmeyin cehenneme. Ama dinlemiyorlar diyor, götürüyorlar. Bir yerden sonra durdurdum, dedim ki ya bir terslik olmasın. Ben vakıfım medresede ya, o kadar çok dersler yaptım ki, o kadar çok ders okudum ki. Dönüp demişler ki sen hep başkalarına, cemaate anlatmak için okudun. O rüyadan uyandıktan sonra o günü hayatıma milat kabul ettim. Ve kalan ömrümde bütün derslerimi nefsime okudum. Karşımda o derse katılan insanları da nefsime okuduğum dersleri paylaştığım arkadaşlarım olarak gördüm. Ne kadar ince bir çizgi, ne kadar titiz bir mana, görüyor musun? İslamiyet ne kadar ince bir çizgide bir hayat bizlere sunuyor. O yüzden Eczacı Zafer abimizin böyle derslerde çok az ve öz bir cümleyle güzel manaları ifade ettiği cümleler böyle bazen yüreğinden dökülüyor. Diyor ki İslamiyet ince yol yürüme sanatıdır.